Programı bir kez daha Türkiye'yi derinden sarsacak bir olayı gün yüzüne çıkarıyor. Sazlısu'da bir inşaat çalışması sırasında karşılaşılan manzara akıllara durgunluk verdi. Bundan on beş yıl önce yok edilen koca bir aile. Bu ev koskoca bir aileye, Yılmaz ailesine mezar oldu sayın seyirciler. Üç küçük çocuk, bir anne ve bir baba. Ama bu ailenin iki ferdi daha var. İki kız kardeş ve onlar hala kayıp. Bu iki kız kardeş nerede sayın seyirciler? Biz de onun peşindeyiz. Yılmaz ailesinin iki ferdi, iki kız kardeşin kimlik bilgilerine ulaşmaya çalışıyoruz. Eğer yaşıyorlarsa ailelerinin kayıp olduğunu neden polise bildirmediler? Acaba bu cinayetlerle bir ilgileri olabilir mi? Adli tıp cinayetin yaklaşık on beş yıl evvel işlendiğini söylüyor. Bütün bu soruların cevabı çok yakında Kayıp Hayatlar programında olacak. İki kız kardeş katliamdan kurtulabildiler mi? Kurtuldular ve hayattalarsa şu anda neredeler?
O senin haylaz kalbin, ben elimi alıp okuyunca büyükler için yazılmış müstehcen bir masal.
Beni alıp okuyunca müstehcen bir masal.
İster an dersen ben ya da sen nasıl istersen, benim yanımda zaten en kötü gün bile karnaval.
Bu çok güzel mi? Hı. Başına taş mı düştü İsmail? Ha. Ne mesajı? Ha doğru yazmış. Doğru yazmış, doğru. Doğru. Ha, söktüm attım mühürü. Açtım elektriği. Ne yapacaktım? Ha İsmail? Ne yapacaktım Allah aşkına söyle. Hayır çocukla karanlıkta mı oturacağım yani? Ha?
Ya sana karanlıkta kal diyen mi var Nesime? Ödeseydik faturamızı normal insan gibi.
Normal insanlar parasının hesabını bilir İsmail. Sen normal misin? Bak burada bir yerlerim çatladı yemin ediyorum İsmail. Üç kuruş kazanacağım diye hangi birine yetecek? Ben bilmiyorum, sen borcunu öde de. Bir borcunu öde.
Nesimem, benim canım, benim aşkım. Bak sabahtan beri direksiyon sallıyorum zaten. Bir iki lokma bir şey yedim şimdi mola verip. Bak bir çözüm üretelim ya. Gel sen problemin parçası olmaktansa...
Ben o evde senin çocuğunu büyütüyorum İsmail. Sen de evine döneceksin. Heh, borcunu faturanı ödeyeceksin, bu kadar.
Dönüyorum zaten aşkım. Girdim Türkiye'ye. Kız neler aldım senle Ahmet'e bir bilsen.
Ay hiç hediyeni istemiyorum ben senin İsmail. Bak bana böyle filmlerdeki biz çok mutluyuz falan. Ha böyle oyunculuk yapma. Gıcık oluyorum. Asabımı bozma.
Kız nereden buluyorsun bu örnekleri ya? Çok özledim seni Nesime. Bak şimdi beni iyi dinle. Sen şu senin yömyelerle ceza işini hallet. Ben dönüyorum ya. Seni paraya boğacağım. Para manyağı yapacağım seni.
İsmail sen onu benim külahıma anlat, tamam mı? Nesime sizin keyfinize çalışıyor değil mi Nesime? Ya benim kazandığım bu üç kuruş neye yetecek? İsmail tamam kapat kapat. Asabım bozuldu kapat.
Tamam, seni çok seviyorum.
Eksik bu. Ha? Nesime Hanım, geçen günkü kırdığınız kristal bardağın parasını gündeliğinizden kestim. İyi halt ettin. <laughs> Bir dahakine evin eşyaları konusunda daha dikkatli olursunuz. <laughs> Olur mu olmaz mı? Bak nasıl dikkatli olacağım şimdi. Bak Nesime'ye bak bak. Hadi bakalım. Ha. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Sizi de alacağım. Nesime'ye. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ha Nesime'ye. Hadi bakalım.
O senin haylaz kalbin, ben elime alıp okuyunca büyükler için yazılmış müstehcen bir masal.
E oğlum birazcık içeride oynayın. Aa.
Hayırdır kız Nesime, nereye böyle?
Sana ne?
Nesime, o elindeki ne lan?
Sana ne?
Allah Allah, bir şey de söylenmiyor.
Allah Allah.
Hayırdır kız bu saatte? Ay! Kız, kız yazık değil mi? Niye kırıyorsun güzelim bardakları? Kız satsan kaç para eder kim bilir?
Ay Hacer hep bir üçün beşin peşindesin ya.
Ay, e, e, kullanırız o zaman. Kullanırız, kullanırız. Bak havamız olur hem, yapma bırak.
Yahu Hacer bak şurada kırk yıldır burun buruna oturuyoruz. Dibimden ayrılmıyorsun. Kızım sen beni hiç mi tanımadın? Bak, bak, bak. Bak şimdi mesela ben bunu şu an kırdım ya. Düşün o kadının o evini başına yıktım. Bu. Gel bak, bak. Yetmiyor bak. Şimdi bunu patlattım ya o yediklerini boğazına dizdim. Hah. Ha. Bak geliyorum bak. Bak. Allah. Ha. Alsın şimdi bardaklarını münasip. Allah aşkına şunlardan kazanacağım iki kuruş. Sence bana bu zevki verir mi Hacer?
Al. Al kısa. Al. <laughs> Hadi al. Bedava benden. Dön. Nişanını al. Bak başka yerde bulamazsın ha. Sadece Nesime'nin malikanesinde. Hadi al nişanını, al nişanını. Vur. Çak. Kır, patlat. Oh.
Hakikat zevkliymiş kız.
Haydi bakalım al. Bu da benim son olsun. Oh. Oh tamam. Haydi bakalım Hacer. Sen sağ, ben selamet, tamam. Hadi bakalım Hacer. Oh.
Ailenin yıllar önce kaybolan iki ferdi, iki kız kardeş bu katliamdan kurtulabildiler mi?
Anne gel gel olaya bak ya,
Kurtuldularsa neredeler?
Hı.
katliam resmen.
Ne katliam ne?
Yılmaz ailesinin iki ferdi, iki kız kardeşin kimlik bilgilerine ulaşmaya çalışıyoruz. En yakın zamanda sizinle paylaşacağız. Bu iki kız kardeş eğer yaşıyorlarsa ailelerinin kayıp olduğunu neden polise bildirmediler? Acaba bu cinayetlerle bir ilgileri olabilir mi? Adli tıp cinayetin yaklaşık on beş yıl evvel işlendiğini söylüyor. Bütün bu soruların cevabı çok yakında Kayıp Hayatlar programında olacak. Programımız bilmecenin iki eksik parçasını, iki kız kardeşi bulacak. Bir kez daha Türkiye'yi derinden sarsacak bir olayı gün yüzüne çıkarıyor.
Mevsimim, güzel kızım. Hoşça kal güzel kızım. Kara kefenlere giresin Cemil. Dar mezarlarda çürüyesin Cemil.
İsmail.
Ver.
Ah İsmail.
Nesime. Hiç gelmeyeceksin sandım.
Niye öyle sandın İsmail?
Ne bileyim ben işte son anda gelmekten vazgeçersin diye korktum.
Sen benim neyden vazgeçtiğimi gördüğünde böyle konuşuyorsun. Hadi sür.
Bak bakayım sen bana.
Tamam İsmail, tamam. Hadi kurtulalım bu Allah'ın belası yerden hadi.
Mevsimle Feride ne olacak?
Biz hele bir başımızı kurtaralım. Sonra bakarız gerisine, tamam.
Kurtarıyoruz Nesime. Kurtardık bile.
Kurtardık İsmail. Kurtardık. Hadi. Hadi gözünü seveyim hadi.
Feride, Feride. Kalk kuzum, kalk. Aç gözünü.
Ne oldu da anne abla?
Ablan kaçmış, yok ortada.
Ablam mı?
Feride, aç gözünü. Aç kendine gel diyorum sana. Bak, ablan kaçmış diyorum sana, yok ortada diyorum sana. Senin de hemen kaçman lazım. Cemile seni görürse Allah canımı alsın, bütün hırsını senden çıkartır şimdi. Feride sen hemen köye git. Hemen anangilin yanına git. Onlara da söyle pullarını pırtılarını toplasınlar. Hemen kaçsınlar köyden. Aman kızım bak. Dur kızım dur. Cemil Bey dışarıda diyorum sana.
Gel buraya gel.
Nereye kaçıyorsun? Ha, nereye kaçıyorsun? Ablan nerede? Altınları, takıları, para pul ne varsa evde alıp gitmiş son kuruşuna kadar. Kolay sandınız çünkü Cemil Bey'i soyup soğana çevirip kaçmayı.
Enişte ben bir şey bilmiyorum. Lütfen bırak beni.
Söylemeyecek misin? Ben sana söyletmesini bilirim.
Yapma Cemil Bey. Yapma. Yapma. El kadar bebeğin ne günahı var? Gözünü seveyim yapma. Kuzum.
Git çocuğa bak. Kaybol.
İyi misin?
Kaybol dedim sana! Git çocuğa bak. Almayayım seni de ayağımın altına. Yürü. Seninle sonra hesaplaşacağız. Yürü.
Tamam.
Kalk lan sen de. Kalk, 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 kalk. Kalk. Gel buraya. Nerede ablan? Ablan nerede?
Bilmiyorum enişte, yapma, bırak beni.
Anan, baban, ablan rezil ettiniz beni. Ben sizin burnunuzdan fitil fitil getirmez miyim lan bunu? Mevsimini mi alacaktınız? Ulan çocuğumu da mı alacaktınız lan benden? Çık lan yukarı. Çık lan yukarı. Çık yukarı. Çık. Kalk. Kalk. Ah. Geberteceğim lan seni. Güzel boynunu eğeceksin. Cemil Bey'e isyan etmeyeceksin.
Bırak yapma, bırak.
Abla ne yaptı sana bakayım?
Ben çok iyiyim. Çok iyiyim Feride, çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Bitecek bunlar ablacığım, kurtulacağız. Tamam mı ablacığım? Sen bana güven. Bunların hepsi geçecek. Buradan kurtulacağız. Sen önce yüksek okullarda okuyacaksın, tamam mı? Sonra bir mesleğin olacak mutlaka. Sonra geleceksin, beni buradan kurtaracaksın, tamam mı?
Ben seni bırakmam ki.
Ben de seni bırakmam ablacığım. Ben de seni bırakmam.
Nesime. Aç kapıyı. Feride. Kızım dinleme sen ablanı. Karı koca arasında olur böyle kavga. Aç hadi kapıyı. Aç kızım.
Şişt.
Aç kapıyı! Ulan ekmeğinizi veren benim. Yatacak yerinizi veren benim. Bugün okula gidiyorsan benim sayemde gidiyorsun. Aç şu kapıyı! Aç dedim sana!
Bak gözlerime. Bak gözlerime korkma ablacığım. Duyuyor musun beni? Bak dinle.
Adem! Adem!
Hani, hani bana dedin ya abla beni bırakma diye. Seni hiç bırakmayacağım Feride.
Bırakma. Söz mü?
Söz. Söz veriyorum Feride. Kirpiğin incinmeyecek, bak gör. Bak gör. Zaten bir sen. Ya kızım benim başka sebebim yok hayatta kalmak için.
Nesime! Daha fazla ısrar edersen sana ne yapacağımı biliyorsun.
Ablacığım, Feride. Feride, sen otur beni bekle tamam ablacığım. Otur tamam mı? Kurban olayım otur beni bekle. Ablacığım otur bekle.
Anne. Anne sana diyorum ya. Olur mu olmaz mı onu de bari. Ya alo. Aradığımız kişiye ulaşılabiliyor mu acaba? Yok, ulaşılamıyor. Acaba inme falan mı indi kadına ya?
Ahmet sen ne diyorsun sivrisinek gibi sabahtan beri Allah aşkına? Ne?
Oh hele şükür fabrikalarına geri döndün. Diyorum ki gezi olacakmış hafta sonu Çanakkale'ye. Gideyim mi ben de?
Git.
Ana vallahi mi ya? Ama az hep para istiyorlar. Yani çok da bir şey değil ama iki yüz lira.
Tamam yarınki yemeği alırsın.
Bana bak kadın, sen kimsin? Ve gerçek Nesime'ye ne yaptın?
Ahmet bak sana bir çakarım bir de yer çakar ha. Git diyorum işte ne güzel. Allah Allah gitme mi diyeyim anlamıyorum ki.
Tamam be, bir şey demedim.
Allah'ım yardım et. Kimse yok. Kimse yok. Allah. Ah. Ah. Delirdim. Delirdim. Delirdim ben. Ah. Allah. Allah'ım yardım et. Yok. Yok bir şey yok. Hiçbir şey yok. Allah belanı versin Cemil!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.